Bu birbirini delice seven ancak aileler arasında eskiden beri süregelen husumet nedeniyle bir türlü kavuşamayan iki aşığın aşkıdır. Bir yanda başı her daim dumanlı, cesur, mert, kaya gibi sert Beydur. Diğer yanda dünyalar güzeli Çimen. Ve ikisinin tam ortasında koskoca bir duvar gibi yükselen o kötü kader. Yapacaksın arsız seni. <laughs>
Hayır, sevmiyorum.
Öyle.
Sevmiyorum seni Beydur, seni sevmiyorum.
Biliyor musun Çimen'im? Bir karabasan gördüm. Bana beni sevmediğini haykırıyordun.
Doğru söylemişim. Seni sevmiyorum Beydur.
Neler diyorsun sen Çimen'im? Aha.
Beydur? Neden konuşmuyorsun Beydur?
Düşünüyorum Çimen. Bazen kelimeler düşüncelerin önüne geçmemelidir. Düşünceleri kelimelerle ifade etmek yerine bazen kelimeleri düşüncelerle ifade etmek bana daha doğru geliyor.
Transandantal meditasyona?
Öyle bir tanem. Neyse, bırakalım bunları. Aç mısın?
Bilmem. Farkında bile değilim.
Ben açım Çimen, açım. Sana açım. Sana olan açlığımı başka yollardan gidermeye çalışıyorsam bu bil ki kendimi kandırmaktan başka bir şey değil.
Al beni o zaman Beydur. Al.
Yo yo. Böylesi değil. Annenlere varmadan, abinlerine helalleşmeden, sen beyaz gelinlikle, al kuşakla şu kapıdan girmeden olmaz Çimen'im.
Seni seviyorum Beydur. Denemiştim seni. Maksadının ciddi olduğunu anladım.
Bir daha bunu yapma Çimen. Sakın yapma. Aşkımı sınama. Sadece şunu bil. Sevgim çıldırasıya.
Benim de öyle Beydur. Ama gitmem lazım şimdi. Adacıyla konuştum. 2'de gel dedi.
Acacına göndermem. Ben açım. Bari sen aç olma.
Teferruatlı bir şey istemem Beydur. Şöyle sandviç gibi bir şeyler yaptırsak.
Alo?
Cengiz Büfe buyurun.
Bir sandviç.
Bir sandviç abi, evet.
Neli olsun çimenim? Sen dilli kaşarlı seversin.
Ben mi abi?
Evet Beydur, unutmamışsın.
Ben yeni yedim abi, sağ ol.
Bazı şeyler unutulmaz çimenim.
Ne abi, kaç kişi?
Alo, sana değil, sana değil.
Kime? Evet abi. Alayım abi siparişi.
Dilli kaşarlı.
Evet abi.
Bana da cheeseburger.
Tamam.
3 tane.
İçecek var mı abi? İçecek.
İçecek mi?
Evet abi, içecek.
Ben kola içeceğim.
Tamam abi.
Regular.
Orta boy diyorsun.
Regular.
Regular abi, tamam.
Sen çimenim?
Ben ayran istiyorum.
Başka sipariş var mı abi?
Düşündüm de tek sandviç kesmeyebilir Beydur'um.
Alo.
Bir de dürüm döner söylersen.
Bir de dürüm döner. Hı.
Şimdi abi.
Bir de dürüm döner, ayran ilave olacak. Regular.
O da mı regular? Şimdi abi sizin.
Ayran regular. Patates kızartması, ketçap, mayonez.
Tamam abi, şimdi 3 cheeseburger, bir dilli kaşarlı.
Sen her ihtimale karşı 2 tane de sosisle yaz.
Evet. Tamam abi, ben tekrarlayayım edeyim siparişi.
Cila niyetine olur.
Tamam abi. 3 cheeseburger bir ver abi, tamam ya.
Adresi veriyorum.
Of. Nerede kaldı bu siparişler?
Gelir şimdi çimenim. Biraz sabırlı ol. Hah, geldi bile.
Siparişini getirdim Beydur.
Beydur mu? Adımı nereden biliyorsun?
Sadece bir tahmindi.
Ha. İyi tahmindi. Alayım canım.
Bu ses sanki...
Ver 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 ver.
Al bakalım. Afiyet olsun Beydur.
Ver ver. Ah, vuruldum.
Beydur! Ne yaptın sen?
Hak etmişti bunu.
Abi ne yaptın sen abi? O bana dokunmadı bile.
Ah.
Ne? Allah kahretsin!
Ah.
Beydur! Beydur!
Ah.
Beydur!
Kelimeler çimen. Sus çimen. Düşün sadece. Ah. Artık kelimelere ihtiyacımız yok. Sadece düşün çimen.
Beydur!
Ah.
Beydur!
Sus, sus.
Beydur! Beydur!
Sus, düşün sadece.
Beydur!
Düşün sadece.
Beydur!
Sus. Düşün sadece.
Beydur! Beydur! Beydur!
Ah.
Beydur!
Ah.